Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim amellerimizi ihlası yapmamızı, şirke bulaşmamamızı, başkalarını taklide kalkışmamamızı tavsiye ettiği gibi Kur'an-ı Kerim'de imanımıza şirk bulaştırmadan, Halisen lillah sırf Allah rızası için halis iman etmemizi, pislikleri, şirk pisliklerini bulaştırmamamızı tavsiye ediyor, emrediyor. Bakara suresi 42. ayet-i kerime, Bakara 42. وَلَا تَلْبِسُ الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ Hakkı batılla karıştırmayın. Batılı getirip de hakkın içerisine bulaştırmayın. Bulandırmayın imanımızı, Şaibeli hale getirmemiz ne kadar kötü bir şey. İnsan yanlış konuştuğu cümlelerle şirke yaklaşmakla, müşriklere özenmekle, onları taklit etmekle, onlara ait ayinleri, onlara ait kültürleri taklit etmekle Allah korusun imanını tehlikeli hale getirebilir. İnsan mümince olmalı. Onurlu olmalı, mümin imanını temiz tutmalı, başkalarına benzemekten korumalı kendisini. Çünkü Peygamberimiz de zaten ne diyor? Ben teşebbaha bi kavmin, tahva minhum. Kim başka kavimleri, milletleri taklit ederse, benzemeye çalışırsa, onlar gibi olmaya çalışırsa, onlardandır yarın Allah korusun onlarla birlikte dirilir. El mer'u ma'amene habbe Seven sevdiğiyle beraberdir. Onlarla birlikte dirilir. Haş olur. Allah korusun. Mümin yalnızca Allah ve Resulünü sevmeli. Müminleri sevmeli. Peygamber Efendimiz'e benzemeye çalışmalı. İmanına şirk bulaşığı bile bulaştırmamalı. Yoksa insanı sıkıntıya düşürür. Açık şirk insanı zaten müşrik yapar Allah korusun. Ebedi cehennem tövbe etmeden giderse. Ancak açık şirk yapmadığı halde müşrikleri taklit ederek onların ayinlerini, onların kutsallarını yaşayarak, yaşatarak Şirk bulaşığını bulaştırırsa imanına bu bile insanı cehenneme düşürür. Ancak onu cehennem patlar. Sonunda imanıyla cennete gitse bile değer mi yani? Ne diyor? وَلَا تَلْبِسُ الْحَقَّ Hak ile batılı karıştırmayın. Yemeğimizin üzerine, nefis yapılmış bir yemeğin üzerine pisliği döksek, daha yenecek hale kalır mı? Veya zehir döksek, e öldürür insanı. İmanımıza zehir hükmündeki şirk bulaşığını bulaştırmak ne kadar acı bir şeydir. Ben yani insanın maneviyatını mahveder. İnsanı cehenneme düşürür. Kur'an-ı Kerim'de Yusuf Suresi'nde 106. ayet-i kerimede de şöyle buyuruyor Allah Celle Celaluhu. "Ve ma yu'minu ekseruhum billahi illa ve hum Müminlerin durumlarının çoğunluğunun durumunun kötü olduğunu, acı olduğunu söylüyor. Nasıl? Onların diyor çoğu şirk ile birlikte imanlarına şirk bulaştırarak iman ederler. Allah korusun. İmanımızı her türlü şaibeden muhafaza etmeliyiz. Hakiki mümin olmak, tertemiz olmak, imanımıza pislik bulaştırmamak için adeta çırpınmalıyız, özen göstermeliyiz. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki öyle bir zaman gelecek ki ümmetim camileri ağzına kadar dolduracak, dolu olacak camiler ama işlerinde iman eden neredeyse olmayacak. Yani iman eden çok az insan olacak. Bunu alemlerimiz biraz yumuşatıyorlar, şöyle tevil ediyorlar. Hakiki mümin olmayacak. Nasıl bulaştıracağız biz bu şirki Şirk bulaşığını getirip de imanımıza nasıl bulaştıracağız? Onlara özenmekle, onlara benzemekle, onları taklit etmekle, onların inançlarını, geleneklerini, kültürlerini, dini ritüellerini taklit etmekle, yaşamakla, yaşatmakla. Allah korusun. Kim kime benzerse o onlardandır diyor. Bu kadar açık yani. Benzemeye çalışmamak lazım birilerine. Mümin, mümince olmalı. Müşriklere benzemeye çalışmamalı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Mekke fethinden sonra Hüneyne doğru yola çıkıyorlar. Yolda Zat-ı Emmat denilen bir ağaç gördüler. Bu ağacı kutsayan, ondan bereket uman, onu süsleyen müşrikler vardı. Her sene yılın belli günlerinde o ağacı süslerlerdi. Bakın nasıl benzeşiyor değil mi? Çam ağacı, yılbaşı, Noel kutlamaları değil. zatı envat, zaten envat nev kelimesinin çoğulu. Bir şeyler üzerine asılan demek. Üzerine süslemeler yaparlardı. Bezler çaputlar asarlardı. Bazen dileklerini dilek tutarlardı dilek tutarlardı veya dilekçeyi asarlardı. Kılıçlarını da asarlardı. Ki yeşil ağaç diyor. Yeşil sidri ağacı diyor. Sidri ağacı. Hiç yaprağını dökmeyen, hep yeşil kalan, yani çamgillerden, çamgiller familyasından, yine bakın çam. Diyor ki, o ağacın altında gölgelenirler, orada dilek tutarlar, Kimisi onun altında kurban keser. Kimisi ise diyor kurban kesmez de hediyeler kordu diyor. Şimdi çam süslemelerini düşünün. Aynen onlar da, o çam gillerden sidir ağacını hiç yaprak dökmeyen hep yeşil kalan diyor. Ağacı ne yapıyorlar? Müşrikler. Yılın belli günlerinde diyor. Süslerlerdi. Yanında dilek dilerlerdi. Bakın Noel'le Noel'deki çam ağacıyla ne kadar benzeşiyor. Ondan bereket umarlardı. Neyse Peygamberimiz Aleyhisselam Mekke fethinden sonra Huneyn'e doğru yola çıkıyorlar. Yolda tabi yeni Müslüman olmuş Müslüman yeni Müslüman müşriklerden yeni Müslümanlığa dönmüş insanlar var. Henüz yeni şirkten çıkmışlar. Pek bir şey bilmiyorlar. Ordu'ya katılmışlar. Huneyn'e doğru gidiyorlar. Yolda giderken o ağaca kutsiye tatfeden, ondan dilekler dileyen, onun vesilesiyle dilekler dileyen, süsleyen, çaputlar bezler bağlayan, senenin belli günlerinde orada, oraya hediyeler koyan kişileri gördüler. Ve çam ağacının dibine de kurabiyeler koyuyorlar. Efendim kimisi şarap koyuyor, kimisi süt koyuyor, kimisi başka şeyler koyuyor diye anlatmıştık değil mi? İşte benzer çok benzer. İşte oradan geliyor. Neyse peygamberimiz Aleyhisselam ve yanındaki yeni Müslüman olmuşlar da vardı dedik ya. Yolda giderken o ağaca kutsiye tatfeden, Ondan dilekler dileyen, onun vesilesiyle dilekler dileyen, süsleyen, çaputlar bezler bağlayan senenin belli günlerinde orada oraya hediyeler koyan kişileri gördüler. O cahil yeni Müslüman olmuş birkaç kişi. Dediler ki ya Resulallah bu müşriklerin zatü emvat denilen ağaçları var. Senenin belli günlerinde böyle bereket umuyorlar. E bize de bir zatü emvat takdir etsen de biz de onu vesile ederek Allah'a Allah'tan istesek. Yani Allah'a değil de o çamağacına tapınalım demiyorlar. Vesile edecekler. Peygamber Efendimiz canı sıkıldı, çok üzüldü. Dedi siz sizden önceki milletlerin, başkalarının adet ve geleneklerini yaşatmak mı istiyorsunuz? Bu sözü söylemekle o kadar yanlış söyler söylediniz ki tıpkı Musa Aleyhisselam'ın ümmetinden bazı cahiller, İsrailoğullarından bazı cahillerin bize de işte Allah'a temsilen bir put yapsan da biz de ona tapınsak demeleri gibi oldu. Kızıl Deniz'den Firavun boğuldu. Gözlerinin önünde mucize. Sonra işte yola çıktılar. İlerlerken yolda görmüşlerdi. Ona özenti eskiden Mısır'daki o putperestliğe o kadar haşir neşir olmuşlar ki adeta kapılmışlar mümin olmalarına rağmen yani Musa Aleyhisselam'ın kavminden ve ümmetinden olmalarına rağmen eski adetleri, bulaşıkları atamamışlar bir anda. Hatta Kur'an-ı Kerim'de Arap Suresi 138'de bu anlatılıyor. Dediler ki diyor işte Galu ya Musa icallena ilahen kema lehum alia. Bunların işte bu kavimlerin, bu putperestlerin bir puta tapışları gibi Allah'ı temsilen bir şey yapsan da biz ona tapınsak. Bizim için de bir ilah yapsan deyince Musa Aleyhisselam tabi çok üzüldü, çok gazaplandı. Gâle indekum kavmun Siz çok cahil bir kavimsiniz. Çok cahil bir milletsiniz dedi. Kızdı onlara. Onların dinleri dedi sapıklıktan başka bir şey değil. Onlar mahvolmuştur. E siz de aynı yoldan mı gitmek istiyorsunuz diye onlara çok çıkıştı. Peygamberimiz de diyor ki sizin bu teklifiniz de Musa Aleyhisselam'a İsrail olmanın yaptığı bu teklife benzedi Hemen onlar da bir vazgeçtiler. E bunu tabii teklif edenler, sahabe efendilerimiz, büyükler, eskiler değil. Yeni Müslüman olmuş Mekke fethiyle birlikte yeni Müslüman olmuş. Şirkten daha yeni sıyrılmış, İslam'ın tam şeyin özünü kavrayamamış. Birkaç kişi söyledi bunu. Belki de bunların ki Peygamberimizin cemaatinde münafıklar da var. Belki de münafıklar söyledi. Peygamberimiz Aleyhisselam dedi ki bunu yapmayacağınızı biliyorum. Yapmayacaksınız. Evet. Yapmadılar da. Hemen vazgeçti zaten ondan. Ama dedi ümmetinden öyle bir zaman gelecek ki birileri dedi bunu yapacak. Yani bu yeşil çam ağacını bir bereket sembolü olarak alacaklar. Yani şu, şu yiyecekler, Efendim ona bir şeyler asacaklar, altına bir şeyler koyacaklar, dilekler tutacaklar. Onun da bereket umacak. Kim peki yaptı bunu? 1400 sene içerisinde 13 asır yapılmadı da son asırda, 20. asırda 21. asırın işte içindeyiz. Son bir asırdır bu müminlerin de içine girdi. Nereden geldi bu? Çamağacı, süslemeleri, ışıklandırmalar. Hatta çam ağacının da ötesinde normal boba vitrinleri süslüyor. Oyunlarda vesaire bazı evlerin hatta içinde bile var. Bu nasıl müminlik? E canım biz işte kültürel etkinlik olarak yapıyoruz da falan da filan da eğlencede zaten açıkça ben bunları benimsiyorum desen şirk olur. Mimandan çıkarsın. Ama onlara benzediğinden dolayı sadece bir kültürel etkinlikler vesaireleri yaptığın zaman aslında onlar da sadece sıradan etkinlikler değil. Noel, Hristiyanlığın en büyük yortusu, bayramı. Yılbaşı etkinlikleri bile bu Hristiyanlığın içerisindeki ne olduğunu anlattık. Aynen bir parçası olduğunu. 25 Aralık Batı Hristiyanlarının Noel günü. 6 Ocak'ta Doğu Hristiyanlarının, Doğu Kiliselerinin yani Doğu Kiliselerinin ki Batı Kiliselerinden farklı, Doğu Kiliselerinin ve Ermeni Kiliselerinin Noel'i de 6 Ocak, arada 12 gün var. Bu 12 gün onlar için her bir gün etkinlikler yapıyorlar, eğlenceler yapıyorlar ve bir ocağı da yılbaşı olarak kutluyorlar. Bunların hepsi ritüel. Hristiyanlığın ritüelleri anlattık. Ayinlerin birer parçası. Bunlar da tamamen Roma pagan kültüründen Hristiyanlığa dayatılmış, benimsetilmiş diye anlatmıştı. Noel aslında haşa Tanrı'nın doğum günüydü. Apollon ve Mitra, Güneş Tanrılarının doğum günüydü. Haşa ve kella. Allah'tan başka ilah yok. Sonradan İsa Aleyhisselam'ın doğum gününe çevirdiler. Hristiyanlığı siyaseten benimsedikten sonra 1 Ocak'ta onların yılbaşlarıydı. Takvimi başlatıyorlardı. O da mukaddes günleriydi onların. Hristiyanlıkta da aynısı oldu. İşte 6 Ocak'a kadar 12 günde kutlamalar, şenlikler yaparlar, eğlenceler yaparlar, ayinler yaparlar, çılgınca eğlenirler, domuz yerler, hindi yerler. Bakın yani hep yedikleri bile aynı. Domuzlar yerler, hindi yerler. Hindi katliamı, domuz katliamı demez kimse. Şaraplar içerler, çılgınca eğlenirlerdi. Bunlar ayinleriydi. Hristiyanlığa geçti. Ve o çamda neydi? Hatırlarsanız anlatmıştım. Çam, güya Roma pagan kültüründe, putperest kültüründe, ölümsüzlüğün sembolüydü. Yeniden dirilişin ve bereketin sembolüydü. Ölümsüzlüğün, yeniden dirilişin ve Haşa bereketin sembolüydü. Ve Roma pagan kültüründe dininde İskandinavyadan aldıkları Odin bereket tanrısı sözde Haşa çam ağacına inerdi ve böylece yeniden dirilme, canlanma olurmuş. Veya yine Roman pagan kültüründe Frigyalılardan aldıkları dinler karması yapıyorlar dedik ya yıllardan aldıkları Attis isimli bereket tanrısı Hacı Abekerla. O da çam ağacına iner senenin işte o yılbaşı günlerinde süslerinden çam ağacına iner. Ve onlar ne yaparlardı? Çamları süslerler, ışıklandırırlar, mumlar yakarlardı. İşte şaraplar, domuzlar vesaireler keser, hindiler oraya korlardı. Tanrı geldiği zaman ondan ikram alacak. Ve bunu ne yaptılar? Noel Baba'ya dönüştürdüler Hristiyanlıkta. Yani Roma pagan kültüründeki, putperest kültüründeki, dinindeki bütün ayinler olduğu gibi nereye geçti? Hristiyanlığa. Hristiyanlıktan da bütün dünyaya yayıldı. Aslında Hristiyanlığın aslında da yok demiştik. Bunlar nereden gelmiş demiştik? Hristiyanlığa. Roma pagan kültüründen. Roma Hristiyanlığı ortadan kaldıramayınca, onunla mücadeleyi başaramayınca siyaseten Hristiyanlığı benimsemiş gibi yaptı. Konstantin başta olmak üzere Roma İmparatoru ve Hristiyanlık Roma'nın resmi dini oldu ama içini boşalttılar. Tamamen eski pagan putperest kültürlerini Roma kültürlerini içine soktular. Din tamamen din olmaktan çıktı. Adı Hristiyanlık ama içi tamamen Eski Roma'nın pagan putperest ritüelleriyle dolu, kültürleriyle, inançlarıyla dolu. Zaten Roma pagan kültürü, putperest kültürü de bütün dinlerden, kültürlerden alıntılar yaparak mozaik yapmışlar. Dinler arası diyalog, dinler karması, dinler mozaiği. Bunu bütün dinlerin içine doldurmaya çalışıyorlardı ve bu küresel, putperest bütün dünyaya empoze etmiyorlar, etmeye çalışıyorlar demiştik. Hatırlarsanız anlatmıştık. Çocuklara babaları diyor ki Hristiyanlığı sevdirmek için, Noel'i sevdirmek için. Noel'in arefesi olan 24 Aralık'ta evladım dileğini tut. istersen dileklerini yaz. En sevdiğin oyuncaklarını ister. İşte yarın Noel 25 Aralık. Kızaklarla, rengeyiklerini çak, çektiği kızı kızaklarla Noel Baba gelecek. Çatıdan, bacadan girecek. Bacadan girecek, şömineden çıkacak. Sen uykudayken oyuncaklar getirecek. Şöminenin kenarına ya da yatağının ucuna, başına. Onlar da dileklerini tutuyorlardı isteklerini bildiriyorlardı. Kimisi yazılı yapıyordu. Cam ağacına kurdeleler asıyorlardı. Çaputlar, bezler bağlayanlar var. ışıklandırma yapıyorlardı. Hani müşriklerin yaptığı gibi. Ve güya Noel Baba getiriyordu hediyeler, bırakıyordu. Oraya halbuki babası gibi bırakıyordu ya da annesi bırakıyordu. En sevdiği oyuncakları, dileklerini. Sabah kalkınca çocuk diyor ki Noel Baba bana hediyeleri getirmiş. Ha bir gün mitoloji demiştik. E, demin anlattığım işte o zat Envat denilen ağaç, ki çam ağacı, senenin belli günlerinde müşrikler toplanıyorlar, ağacı süslüyorlar, çaputlar asıyorlar, dilekler tutuyorlardı. Senenin belli günlerinde. Ona sunaklar sunuyorlardı. Güya ondan bereket umuyorlardı. Şimdi aynısını müşrikler de yapıyor. O müşrikler de yapıyordu. Pırp, bulma putperestleri de yapıyordu. Hristiyanlara da geçti, Türklere de geçti, Müslümanlara da geçti son bir asır. Ağaçları süslemeler. Hatta gidip bazı yerlere, havuzlara da aynısını yapıyorlar. Para atıyorlar, uğur parası, bilmem ne. Dilek tutuyorlar. Duvarlara yapıştırma, ağaçlara bez bağlama. İşte bütün bunları temsil ediyor bu. Peygamberimiz bunu şiddetle yasakladığı gibi dedi ki: "Siz sizden önceki ümmetlerin geleneklerin yaşatmaya mı kavuşacaksınız? Siz yapmayacaksınız ama sizden sonra dedi, ileride ümmetinden birileri bunu yapacak. İşte yapıldı bakın. Peygamberin de dediği için. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir başka hadis-i şerifiyle bitirelim. Diyor ki Efendimiz aleyhisselam لَتَتَّبِعُنَّ سُنَنَا الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ شِبْرًا مِنْ şibrin, زِرَعًا bi زِرَعٍ sizden önceki milletleri körü körüne taklit edeceksiniz. Ümmetimden birileri bunu yapacak ileride diyor. Şibren bir şibrin karış karış. Arşın arşın. Onları takip edecekler. Hatta levdehalu cuhre dabbin onlar diyor bir kelerin deliğine girseler letebi'tumuhum <laughs> Onları takip ederek siz de inler. ümmetimden birileri de girecekler. Kelerin yani kertenkelenin deliğine girseler ümmetimden birileri de o kadar kör taklit içindeler ki körü körüne takip edecekler, taklit edecekler. Onlar da girecekler kertenkelenin deliğine. Bu kadar kör taklit. Tabi Peygamber Efendimiz Sallallahu Aleyhi sellem nezih olduğundan dolayı temiz konuşuyor, nezih ağzını bozmuyor. Kertenkele deliği diyor. Bir fare deliği demiyor veya daha ötesi lahm deliği falan demiyor yani. Artık herkes evet, anlazan anlayan demek. Dediler ki şaşırdılar tabii Peygamber Efendimizin sahabeleri. Kulna ya Resulullah el Yahud ve Nasara Yahudiler ve Hristiyanları mı takdir edecekler körü körüne ya Resulullah bu ümmetten bazıları? Kale femen dedi ki başka kimler olacak? Başka bir seferinde de yine benzeri söyledi. Başka bir rivayette. Farsları yani Persleri, eski İran putperestlerini ve Roma putperestlerini taklit edecekler dedi. Bakın gördünüz mü? Roma'nın putperestlerini ki onlar da nereye aktardılar? Hristiyan'da. Hristiyanlıktan da bize. Ümmetimden birileri Yahudi ve Hristiyanları kör körüne taklit edecek. Birileri ne yapacaklar? Eski Farsları, eski İran putperest ayinlerini veya Roman, Roma putperest ayinlerini, kültürlerini körü körüne yaşatacak dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve dediği aynen çıkmadı mı? Bugün insanlar yılbaşı etkinlikleri derken Noel zaten çok tehlikeli. Ama yılbaşı dediğimiz şey bile o etkinlikler, o çam katliamı, o çam yılla yani her yıl milyonlarca dünyada milyonlarca çam katlediliyor. Kimsenin gıkı çıkmıyor. Hani nerede yeşili sevenler? Üç tane, beş tane ağaç kesildi diye ülkeyi alt üst edenler, mahvedenler. Niye acaba yılbaşlarında hiç seslerini çıkarmazlar? 1 milyona yakın sadece Türkiye'de katlediliyormuş. Dünyada kaç milyon cam katlediliyor? Körü körüne Roma pagan kültüründeki aynısı domuz ve hindi katliamı ve şarap aynı figürler nereye geçmiş? Hristiyanla Hristiyanlıkta da bize onların ayini olarak kutlayarak yiyip içtikleri şeyler yılbaşı etkinlikleri zaten yılbaşı da onların bir ailenin bir parçasıydı. Bütün insanlığa Roma'nın, Putperes Roma'nın ayinleri yaptırılıyor. Ve o kadar şaraplar içiliyor, o kadar çamlar kesiliyor. Hindiler katlediliyor. Kurban Bayramı'nda fakir fukara yiyecek kurbanı, kurban katliamı diyorlar. Ama yılbaşı geldiğinde ne Hindi katliamından ne domuz katliamından hiç bahseden yok. Ne de çamların devrilmesinden, putperest kültürlerinde taklit edilmesine körü körüne hiçbir fakir fukarayı değil. Değil mi? Yani kurbandaki gibi fakir fukara yemeyecek. Kendileri yiyorlar tıkın Şaraplar içerek, eğlenerek, çılgınca eğlenerek hem de affedersiniz somoseksüel partiler, lezbiyen partiler, sevicilik bilmem ne LGBT bunları kutuşuyarak fakir fukaranın, işte orada burada ölen insanların, açlıktan ölen insanların inadına. Her yıl milyonlarca insan da açlıktan ölürken. Bunlar bizi şirk bulaşıklığı, mümin olan bir insanı yapacağı şey mi? Bu şirk bulaşıklığı insanı cehenneme düşürürse, insan kendi çırazını yakarsa, belki imanı tehlikeye bile girerse, müşrik olabilir de yani. Ahirette de onlarla birlikte dirileceğini söylüyor. Daha bunun gibi onlarca hadis-i şerif var. Bir insan nasıl kutlayabilir? Bugünlerin her biri 12 gün, 25 Aralık 6 Ocak'a kadar 12 gün hepsi Hristiyanlıkta kutsal. Her biri birer ailenin parçası. Onların da nereden geçmiş? İşte Roma pagan kültüründen geçmiş. Peygamberimizi ona parmak bastı. Allah Celle Celaluhu bizi de, çoluğumuzu, çocuğumuzu da, bütün müminleri de böyle imanını şirke bulaştırmaktan, şirki getirip imana bulaştırmaktan, imanımızı tehlikeye sokmaktan bizleri muhafaza ediyoruz. Bizleri şuur Amin, amin, amin. Ve selamun alel ve velhamdülillahi rabbil alemin.